Geceler. Gece 127 7 geçe e, yayın yapıyoruz. Artık 17'sine girdik. 16'sıydı 17'sine girdik. Bugün yine önemli bir yayın yapacağım. Geç kalmamın nedeni birçok toplantım vardı arkadaşlar. Planlamalar vardı. E, kısa bir yayın yapacağım. Bir kanser hastamla ilgili gelişimi gelişimiyle ilgili bilgi vereceğim. Ayrıca ee, önemli olmasının nedeni Türkiye'de biliyorsunuz ölüm nedenlerinin ikinci en fazla ölüm nedeni kanser. Yüz kişiden 30'u kanserden ölüyor Türkiye'de. Ee, tabii en fazla ölüm nedeni %50 ile kalp damar hastalıkları rol oynuyor. Onda da omega 3 çok önemli. Ee, ama kanserde en önemli ürün, ürün arı aropropolisi. Ee, ondan bahsedeceğim biraz. Ee, benim ismim Serdar, tıp doktoruyum. 1968 Isparta doğumluyum. Evliyim, ikiz kızlarım var. Ben Ispartalıyım, eşim Vanlı. Kızlarımdan bir tanesi tıp doktoru. O da dahil eğitimcisi yapıyor. Diğer kızım ise bir üniversitede araştırma görevlisi. Boğaziçi Matematik mezunu, Endüstri Yüksek Mühendisliği doktorası yapıyor. Eşim işletme mezunu, beni işletiyor. O da 3. üniversitesinde okuyor şu anda. 1985 yılında Kuleli'ye girdim. Ee, özür dilerim 85'te Kuleli'den mezun oldum. Ee, 1991'de de askeri lise ve arkasından da askeri tıp. Askeri tıptan mezun oldum. 15 sene askeride geçti. 26 yıl fiil etkinlik yaptım. Son e, 22 yıl, hekimliğimin son 22 yıl YTT'nin doktor olarak çalıştım. Aile hekimi, kurum hekimi olarak çalıştım ve aynı zamanda birçok yerin işler hekimliklerini yaptım. Ee, 18 Yaklaşık işte 19 yıldır da e, insanların direkt sağlığı ile ilgili fayda vermeye çalışıyorum. Özellikle son 2-3 senede bu çok yoğunluk kazandı. 2017 yılında emekli oldum. Emekli olduktan sonra full time e, bu tür şeylere kendimi adadım. Birçok çok insana faydamız olduğu oluyor ve inşallah da olacak. E, Allah teala bana ömür verdiği sürece. İstanbul'da yaşıyorum yaklaşık 30 yıldır. Şu anda da Kadıköy'den yayın yapıyorum evet gece kuşları geliyor. Kimse olmaz dedim ama yine insanlar burada. Herkese merhaba gelen arkadaşlara. Şimdi kanserden bahsedeceğim. Böyle ara ara kanserle ilgili yayınlar yapacağım. Çünkü birçok insanın şifasına, kurtulmasına vesile oluyoruz bu konuda. Burada tabii şunu alabilecek miyim bilmiyorum. Bir bakalım. Evet ilaç damarları ilaç vererek tamam, Evet. Tamam, o 3 hafta önce ondan olmuştum sonuçlara bakmak için 6 i̇şte seans kama aldım ilk seanslarım %50-%50 idi %50 iki seferi son 4 seansım da %75 olarak verildi sıkıntılı olduğu için kendine zorlanma olduğu için fakat ona rağmen elhamdülillah e, leğen kemiğimde olan 4 santimlik kümör 2 santim olmuş çok şükür ya. Yani. Ee, kasık bölgemdeki ve diğer mesaneme doğru çok sayıda inmiştik. Hepsinde geri çekilme başlanmış. Çok şükür. Çok şükür. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Bir üç ay daha devam edeceğiz kema almaya. Çok iyi. Şey, çok sevindim çok abi. Çok sevindirici. Propolis gerçekten kanser hastalarının olmazsa olmazı. Evet. Ben de inanarak güvenerek almıştım propolis için. Elhamdülillah şükürler olsun. Bugün iyi haberi de aldık. Çok sevindim vallahi cümlemizden. Şimdi tamam. e, biz günde 15 tane alıyoruz değil mi propolisi? Evet, evet. 15 tane ne alıyoruz. Ne kadar süredir 15 tane alıyoruz? 2 ay geçti herhalde. Evet, 3 aydır aldık. 3 aydır. 3 aydır azıcık geçti. Abla, abla, evet, Abla, 21'e 21 çık. Tamam. Tamam, 21'e çık. 3 ay, 3 ay 21 tane kullan. Tamam, 3 ay boyunca. Tamam. Tamam. Tamam, inşallah. Tamam. tamam. <laughs> <ya>. Çok <laughs> sevindim evet. ablacığım. Ya yani şimdi bir de bunu hastalara falan insanlara yayınlayacağım ya konuşmayı şifa olsun. Evet, gibi. evet. E, evet. Kısa bir hikaye <laughs> anlatsana çok kısa. Rektum kanseri olarak başlamıştı. Yani, e, i̇şte rektum kanseri olarak başlamıştı. Üçüncü evreydi. Hı -hı. Ameliyat olmuştum. Hı -hı. İyi, iyi gidiyor derken yaptı tekrar. Hı -hı. E, tek ameliyat oldum. İşte buradan evet. Nereye metastasya metastas yaptı? Yani metastas yaptığı yer bağırsağın dışında bir yere şu len kemiğime. Anladım, kemiğe metastas yaptı, evet. Kemiğime işte oradan da başka taraflara yayıldı tekrar. Dört kere ameliyat geçirdim bu dört yıl içinde, hepsi de ağır ameliyatlardı. Evet. Ee, çok sıkıntılı, zor bir süreçti. Allah'ım yardımıyla yaratı günlere geldik. Ama bu tedavi, propolisle beraber çok iyi geldi bana, çok şükürler olsun. Evet. <laughs> Tamam Allah geri çekiliyor elhamdülillah. Hadi inşallah tamam. Bu şekilde başlayalım. Amin, amin inşallah. Ruhan Bey, benim onu da tabii evet. izleyenler, dinleyenler evet. bilsin. Ee, evet, benim Evet, benim arkadaşım. Tabii ülkenin propolis yok, yurt dışından getirtiyoruz. Ee, evet. Tamam evet. teşekkür ederim. Allah şifa versin inşallah. Ben de size teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun. Amin. Bütün hastalarımıza Rabbim şifalar versin. Amin. Gerçekten olmazsa olmaz bir kanser hastası propolis mutlaka birlikte olmalı. Gerçekten yani bazı milletler yavaş hareket ediyorlar. o yüzden evet. kötü oluyor. Yani bu konuda hızlı hareket etmek lazım. Yavaş hareket yani hareket hastanın kendi var. yararına, hastanın kendi yararı için mutlaka olmalı. Aynen. Aynen. Çünkü hiçbir her şey iyi etkileşiyor. Kemoterapi de, cerrahi terapide evet. de muhteşem bir, bir yaliklisi yaliklisi de şey. Yani, etkisini düşürüyor. Propolis kullanmadan önce kemoterapide yer etkileri yüksek derhalde sen kullanırken yer etkisi çok az değil mi? Ben öyle evet. anlıyorum. Ee, ben kul, e, ben kaptabim hiç daha önce aldığımda. Evet. Şimdi başka kemo ile devam ettim. Propolis ile beraber olunca aslında bu aldığımın da çok büyük yan etkileri olduğunu söylemişti baştan. Doktor evet. ama ben yaşamadım o büyük yan etkileri. Bütün, evet, kanser o, o, şey. bütün kanser hastalığı, evet. bütün kanser hastalığı, şey, ben aile birer şey, tamam ablacığım bunlar yeter. Evet. Yani kanser hastalığı bunları duyması lazım. Hadi Allah'a evet, evet. Allah emanet olun. Allah. Size olun. Evet, evet. Hoşçakalın. Siz de Allah'a emanet olun. Allah sizden razı olsun. Çok teşekkür Sağ ediyorum. Olun. Sağ olun. Doktor Bey, az önce Ben size bir eksik bilgi verdim. Bağırsaktan leğen kemiğime metastas yapmıştı. Ameliyat oldum. Oradan büyük bir ameliyat geçirmiştim, Yaklaşık 8 ay evvel ameliyattan hemen 3 ay sonra tekrar aynı yerden metastas yaptı. 4 santim büyüklüğünde olan oydu. Oradan da kasık bölgeme ve mesane topluma kadar çok sayıda inmişti. Başta ameliyat olma şansım da yoktu. Tek şansım bu, bu kemonun başarılı olmasıydı. O da Allah sizden razı olsun. ile birlikte çok güzel sonuçlar çok aldık. Çok şükür. Elhamdülillah. Evet, bu konuşmayı dinletmek istemiştim. Şöyle kapatalım. Şimdi e, söyleyeceklerim önemli. Çünkü çok fazla kanser hastası bana ulaşmaya çalışıyor, ulaşıyor. E, öncelikle Türkiye'de şu anda propolis yok. Ama ben e, kısa süre içerisinde geleceğine inanıyorum. Çünkü e, bu kullandığımız ve etkili olan propolisi üreten firmanın e, genel müdürü, Türkiye genel müdürü benim de abim gibidir. E, bu işle sonuna kadar uğraşıyor ki genel müdür yardımımızın da e, hastası var, kanser hastası var. Allah ona da şifa versin. O da uğraşıyor. E, hatta Amerika'ya ben mektup yazdım. E, mail yazdım. Genel müdür ben o firmanın da üst müdürüyüm aynı zamanda. Ben Genel müdürümüz gönderdi bütün etkili yerlere ve hepsinde bilgisi var. Türkiye'deki ve onlara şunu dedim ben: Bu işe ticari olarak bakmayın çünkü e, Türkiye'de çok fazla kanser hastası var ve bu propolis onların şifa bulmasına vesile oluyor. E, ciro olarak, para olarak, ticari olarak bakmayın, İnsanların hayatıyla ilgili bakın ve bize yardım edin dedim. Yani buradaki Kanser hastalarının çok ihtiyacı var. Ha peki e, Türkiye'ye gelmesini bekleyip hiçbir şey yapmıyor muyuz? Hayır. Bütün kanser hastalarına biz yine e, elimizden gelen yardımı yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Onu da söyleyeyim. İşte bu vereceğim bilgiler önemli. Kanser hastası bana ulaştığı zaman ben ona şunu diyorum: e, Siz bana Almanya'dan, Fransa'dan, İngiltere'den, Amerika'dan e, size Propolis aldıktan sonra gönderebilecek. Kargoyla değil. Çünkü kargoda el konuluyor. Uzuyor iş. Bir ay sürüyor gelmesi en az. E, ayrıca ekstra para alınıyor ürünlerden. E, direkt oradan gelen birisiyle gönderebilecek. Çünkü Almanya'dan mesela Türkiye'ye çok insan geliyor. Fransa'dan böyle İngiltere'den böyle Amerika'dan böyle Gelen birisiyle gönderin. Birkaç gün içerisinde yani en, en geç 5-6 gün içerisinde ürünü aldıktan sonra en geç bir hafta içerisinde ürün sizde olur. Ve hemen kullanmaya başlarsınız diyorum ki bana böyle en az üçüncü dördüncü evre kanser vakaları geliyor artık son noktadaki hastalar geliyor ee, oradan birisini bulun diyorum o kişi bizi arasın o kişiye biz o ülkede çünkü bu firma o ülkede de var o propolis üreten e, firma dünyanın 196 ülkesinde var e, Türkiye'deki propolisleri kullandırmıyorum çünkü damla sıvı şeklindeki propolisler pek bir işe yaramıyor Türkiye'deki flora da iyi değil. Yani neden bilmiyorum. Türkiye'deki propolis ilgili tıbbi bir çalışma da var. Ters etki ettiğiyle ilgili kanser hastalarında. Özellikle benim sonuç aldığım propolisi kullandırıyorum. Tablet şeklinde gerçek propolisten bahsediyorum. Yok işte alkolde çözülmüş yok bilmem ne de falan o tür şeylerle alakası yok. E, o firmaya biz o kişiyi yani mesela diyelim kanser hastası e, akrabası Almanya'da. Almanya'daki kişi bize arıyor. Whatsapp'tan telefonla. Burada Halil İbrahim Bey var. Allah razı olsun şu anda o da bizi izliyor sanıyorum. Yazmış. E, İngilizce öğretmenidir. Hiçbir menfaati yok maddi olarak. Allah rızası için yardım ediyor. O çünkü biliyor orada indirim nasıl tanımlanır falan. Ben de biliyorum ama o benden çok daha iyi biliyor. E, hastayı yormamak kadar Halil İbrahim Bey'e yönlendiriyoruz. O da Allah rızası için yardım ediyor. O kişi aradığı zaman e, şunu söyleyeyim Halil İbrahim Bey'e lütfen pazarlamacı falan gibi davranmasın. Pazarlamacı falan değil, satış falan da yapmıyor. Ürünleri bizim aldığımız fiyattan direkt üretici firmadan, orijinal ürünleri almasını sağlıyor Halil İbrahim Bey. Kişiye indirim tanımlanıyor. Kişi orada firmanın firmaya üye yapılıyor. Kısacası distribütör diyoruz biz ona. Distribütör yapılıyor. Bunun hiçbir sorumluluğu yok. Yani burada bir sürü işte bayanların eve dolaşıp kataloglarla bir şeyler sattığı firmalar var. Hani orada üye yapıp indirim aldırıyorlar ya, ona gibi bir şey, bir sorumluluğu yok yani bir şey satmazsan almazsan da kimse sana niye satıyorsun, niye almıyorsun falan demiyor. Sadece orijinal ürünü bizim aldığımız fiyattan indirim alması için bunu yapıyoruz, yardım ediyoruz. Kişiye indirim tanımlanıyor, dolayısıyla kişinin o ülkede oturan birisinin olması lazım. O ülkenin vatandaşı olmasa bile orada oturan, orada bir kimliği olan birisinin olması lazım. Onun kimlik bilgilerini alıyoruz, kişiye kaydediyoruz, indirimli olarak kaydediyoruz e, ve banka bilgilerini istiyoruz. Sebebi de şu: e, şu anda mesela ben kişiye kanser hastasına 30 kutu e, propolis aldırıyorum. 30 kutu propolis Almanya'da her ülkede değişiyor tabii oradaki vergiye göre. E, bir kutu propolis'in indirimli fiyatı 36.37 euroydu en son. 36. 37 avroyu buradan şöyle yapalım. 30 kutuyla çarptığımız zaman ama bir türlü çarpamıyorum. Özür dilerim. Şuradan bakıyorum. Evet. 36 nokta. Tabi gecenin bu saatinde hesaplama yaparsanız böyle olur. Çarpı 30 kutu eşittir. 1091 ee, avro ediyor. 1091.1 bir bir avro ediyor. Ee, ayrıca iki tane de probiyotik kaldırıyoruz. Yani onlar da yaklaşık işte 80 e, avro olsa 1091 1100 1170 avro falan. 1170 avroluk ürünü aldırıyoruz. 1170 avroluk ürün yaklaşık kredi puanı diyoruz bu 4 kredi puanı ediyor. Yani şöyle söyleyeyim size. E, bu ürünün yarısı kadar miktarı yüzde beş indirimle alıyor ve biz o kişiyi direkt yüzde otuz indirme taşıyoruz. O yarısından sonraki kısım yüzde indirimle veriliyor. Ama tek seferde alındığı için yüzde beş indirimli fiyat olarak para alınıyor. İşte 1.100 avro, 1.170 avro. Onun 1.170 avronun yaklaşık 500 avrosunun yüzde yirmi beşi kişiye geri iade ediliyor, hesabına yatırılıyor. Çünkü o 600 avrodan sonrası biliyorsunuz anlattığım gibi %30 indirme çıkıyor. %5 indirme, %30 indirme. %25 fazla alınmış oluyor para tek çekim <laughs> tek, tek, çekimde alındığı için. O eee diyelim işte 600 avronun %25'i geri iade ediliyor ya da 500 avronun. %25 ne eder 500 avronun? 125 avro. 125 avro geriye hesaba yatırılması lazım. O yüzden kişinin banka bilgileri de isteniyor. Eee ama biz şu tür şeylerle karşılaşıyoruz. İşte kişiden banka bilgileri istendiği zaman ya da kimlik bilgileri, "Kardeşim benim benden niye bu bilgileri istiyorsunuz?" diyebiliyorlar demesinler. Bu programı onlara izletin. E, bu programı izledikten sonra zaten sıkıntı kalmaz. Ha, ondan sonra ne oluyor? Kişiye indirim tanımlanıyor. Hemen kredi kartından e, para çekilerek kargo ile mesela Almanya'da kargoyla o kişiye ürünler gidiyor. Orada kaç gün sürüyorsa artık Ürünler onun eline onun ismiyle faturalandırılarak ona ulaşıyor. Ve o kişi ondan sonra ömür boyu e, bu firmadan her ne alırsa alsın yani sadece Propolis değil Omega 3 dünyanın en iyi Omega 3'ü, dünyanın en iyi diş marjını burada, koltuk altı burada, dünyadaki en iyi LRG'nin burada çünkü Nobel ödülüdür bu firmanın ürünleri. FT üretim onaylıdır, EFSA onaylıdır dünyanın en iyi ürünleri yani. Ee, en doğal, en kaliteli, en denetlenmiş, en iyi ürünleri. Ben de bunları kullanıyorum kendimde ve ailemde. Onları ömür boyu artık %30 indirme bizim aldığımız fiyattan alabiliyor. Ondan sonra buradaki hasta çünkü propolise devam edecek. 30 kutusu 4 ayda biter. İyiye giderse hasta biz onun ömür boyu bu propolisi kullandıracağız. Dozunu düşürerek kullandıracağız. Ve mesela bir sene günde 15 tane kullanacak. Sonra 12'ye ineceğiz. Sonra 8'e ineceğiz. İşte 6 ayda bir falan. Ee, devamlı alacağı için bunu ömür boyu yüzde otuz indirimle almasına vesile oluyoruz o kişinin. Yani biz o kişiye iyilik yapıyoruz. Biz o kişiyi müşteri olarak falan görmüyoruz. Ee, çünkü ben kanser hastalarının hiçbir zaman ticari anlamda bakmam bakamam. Benim ekibimde hiç kimse de bakamaz. Çünkü benim ailemde de kanser hastaları var. Herkesin var. Kanser hastalarının ne yaşadığını biz çok iyi biliyoruz. Ee, ve ondan sonraki alımlarda da bu indirimle almaya devam edebiliyor o kişi o vasıtayla e, devam edebiliyorlar. Bugünlük benim an ha ondan sonra ürün gelir gelmez tabii ki buraya gelen birisiyle yolluyor. Benimle devamlı irtibatta oluyorlar o kişiler. Bir de şu var arkadaşlar bizim söylediğimiz ürünü e, yine bu firmadan başka bir kanalla kişi alırsa benim doktor olarak ona fayda verme imkanımı yok ediyor. Çünkü benim üstündür olduğum firma e, başka kanaldan alınan Propolis alan kişi kişiye ben irtibat kurduğum zaman yardım etmeye çalıştığım zaman başka birisinin müşterisine müdahale olarak görüyor bu bir yani benim size doktor olarak Allah rızası olsun ücretsiz olarak yardım etmemi engellersiniz başka kanaldan alırsanız propolis'i yani bizi, sizi bize yönlendiren kişinin referansıyla almak zorundasınız ee, ikincisi de kul hakkına girersiniz neden şimdi mesela Ruhsan sananın Türkiye'den bir kanser hastasını ya da kendisi İngiltere'de ki oradaki fiyat da kaç soymuş? 24.32 poundmuş mesela İngiltere'deki fiyat. Fr ya da Fransa'dan Feride abla ya da Suzan abla. Yani burada benim ekibimden birisi size bana yönlendirdi. Ben de size dedim ki yurt dışından birisini bulun size indirim tanımlayarak aldıralım. Siz de gittiniz. Hani bu çok az insan yapıyor ama o çok az insanla ilgili konuşuyorum. Biz bunu hani Türkiye'de doğu kurnazlığı deniyor ya. Tabii haşa doğuları falan böyle kötü anlamda söylemiyorum. Doğu kurnazlığı diye bir tabir var. Ee, ki ben Büyük Doğu'ya inanan birisiyim. Benim eşim de Vanlı'dır, Doğu'ludur. Kötü anlamda kullanmıyorum. Doğu kurnazlığı yapıp sanki daha ucuz alacakmış gibi ya da bir arkadaşı bu firmada bir striktür, onun kanalıyla alayım ona iyilik olsun falan gibi tutuyorlar başka kanaldan propolis alabiliyorlar. Bunu 100 kişide bir kişi yapıyor ama yapanlar var. Onlarla ilgili konuşuyorum. Şimdi kişi o başka kanalda, kanaldan aldığı zaman Suzan Aplan'ın ya da Hülya Mertoğlu'nun ya da ne bileyim Ruhsan Hanım'ın ya da Feride Aplan'ın ya da Güler Aplan'ın hakkını yemiş oluyor. Çünkü o kanalla bana ulaşıyor. Bilgiyi benden alıyor ama başka kanaldan ürüne sahip oluyor. E, ne oluyor? Şimdi bu şuna benziyor. Siz bu otelde yatıp kalkıyorsunuz ama parayı gidip e, karşı otele karşı o küçük kötü bir otele ödüyorsunuz. Ama buradan yararlandınız. Bilgiyi buradan aldınız. Burada o arkadaşımın kul hakkı var. Ben o arkadaşımın kul hakkını kimseye yedirtmem. Yani onun hakkını kimseye yedirtmem. O yüzden bunlara kul hakkına riayet edelim. Bir de şirket gelirle ilgili size yardımcı olabilmem için bu hususlara dikkat edelim arkadaşlar. Bizim referansımızla ürünü alın ve hastanızda kullanın. İnşallah allah Teala şifa yaratır. Bu hastamızda olduğu gibi daha bir sürü hastamız var. Ben bunu ara ara bu tür programlar yaparak hastalarımızın izin verdikleri konuşmalarını sizinle paylaşacağım. Birçok hastamız izin vermiyor. Hasta mahremiyetinden dolayı zaten yayınlamıyorum. Hatta onların kimliklerini de hiç açıklamıyorum. Ee, ama onun dışındaki şeyleri sizinle ara ara paylaşacağım. Teşekkür ederim. Ee, yarım saatlik bu program oldu. Ama herhalde iyi oldu. Ee, kanser hastalarıyla bu programı paylaşırsanız e, onlara iyilik yapmak maksadıyla bütün hastalarla. Ayrıca Beğenirseniz, yukarıya çıkartırsanız daha çok insan izleme şansı olur. Ee, i̇yi yaparsınız. Görüşmek üzere. Beni her zaman arayabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Telefonum her yerde var. Hoşçakalın. Ha bu arada ben arkadaşlara bir merhaba diyeyim buradaki olanlara. Suzan, Suzan abla burada, Mehtap Hanım burada, Safura abla burada, Halil İbrahim burada, Selma Kozan. Bizim hanım burada. Ee, Şehnaz Hanım da beni izliyor. Safir abla dedik. Mustafa Seçkin burada. İngiltere'den Sevgi Münir burada. Şerif Ervarlıklı burada. Evet. Hülya Mertoğlu burada. Aslan Kalkan burada. Ruhsan Hanım burada. Zekiye Kurt burada. Çünkü isimlerini okumazsam hatırları kalır. Peride abla burada Fransa'dan. Evet. Hepinize çok teşekkür ederim katıldığınız için. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşçakalın. Bu arada bizim hanıma da buradan sesleniyorum hala beni izliyorsa. Ee, bir bölüm dizi izleyip geleceğim inşallah. Geç kalma diyordu ama e, ondan sonra geleceğim. Yatsı namazını kılıp bir bölüm izleyip geleceğim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. O kişiyi biliyorsunuz. Evet hakikaten buradaymış bizim hanım. <laughs>